İstanbul Boğazı'nın derinliklerinde bir kız yaşarmış. Vapur düdükleriyle uyanır, köprü ışıklarıyla uyurmuş. Günlerden bir gün yosunların arasına gizlenmiş bir iPhone on dört Pro Max çıkmış karşısına. Sanki kaybolmuş bir hatıranın kabuğu gibi. Hissediyordu. Suskun fotoğraflar, yarım kalan notlar, gidilmemiş rotalar. Hepsi içindeydi ama hiçbiri ona ait değildi. Bir an durdu. Akıntı saçlarını savururken fısıldadı. Her şey suya düşer ama bazıları karaya geri dönmek zorundadır. Çünkü bazı hikayeler sahibine kavuştuğunda tamamlanır. Suyun altında yedi gün geçiren bu iPhone'un neler yaşadığını bilemeyiz ve karada hikayeleri pek sevmezler. O yüzden işimize bakalım. Çift katmanlı anakartı ayırdığımızda tanınmaz haldeydi. Tuzlu suyun etkileri yoğun bir şekilde hissediliyordu. İlk yaptığımız şey yarım kalan notlar, gidilmemiş rotaların bulunduğu hafıza entegresini kontrol etmek oldu. Bu kadar uzun süre suda kalmasına rağmen gayet sağlam görünüyordu. Biz teknisyenler iyi biliriz. Teknoloji, donanım ve güvenlik söz konusu olduğunda iPhone adı geçenlerle rakip bile değildir. Onu kullanmadan ya da tasarımını gerçekten tanımadan yapılan yorumlar yanıltıcı olacaktır. Sıvıdan etkilenen TrueDepth kameranın tamirini yaptık. Değiştirilemeyen parçaları kurtarıp bunları donör karta aktardık. Cihazın tüm parçaları hasarlı olduğu için anakartı farklı bir iPhone'un içine yerleştirdik. Sonuç başarılı. Tamirsefpproya.